Geçmiş olsun. Depremde evde miydin? Ah, çok iyi.
Fenomen olarak.
Sağ olun. Kolay gelsin. İçeride bir 10 dakika size bir şey izletmek istiyorum. Arkadaşlar, görüyor musunuz?
Ya fark ettim ben.
Evet. Bu
Yapayım mı? Tamam. Tamam. Okey.
İhtiyaçlı olan tablet, bilgisayar ve dijital altyapı ihtiyacı olan sayı bir hayli fazla. Bu 60 bin içerisinde. Bizim ve sizlerin bütçesi buna yetmez ama bu şekilde paydaşlarla, sivil toplum örgütlerinin desteğiyle biz olabildiğince bu çocukları tablet, bilgisayar sahibi yapmaya çalışıyoruz. Sayın Hasan Küçükkurt, İSİAD ve Basifet'in başkanı. Depremde de efendim 10 bin çorba gönderiyorum, işte 20 bin yemek gönderiyorum. Adamın gönlü bol. Geçen gün aradı. Dedi ki bizim dostlarımız bir 40 tane tablet hediye etmek istiyor. 10 tane de ben gönderiyorum dedi. 50 tane. Birleşmiş Milletler geldi. 2 hafta önce depremden önce bir 250 tane onlar onayladı. Bir 250 de biz kendi bütçemizden veriyoruz. İş dünyasından 5000 civarında bir tablet hedefi koyduk. İş dünyasından. Ben kimi arasam sağ olsunlar bu konu için destek oluyorlar. Bizim Belgem Dershanesi'nin dışında bir de dijital dershane kuralım dedik. Dijital dershane evlere ücretsiz 3700 saat ders anlatan bir portal. Bunu sosyal belediyecilik anlamında biz 2019 Ekim ayında gerçekleştirdik. Açıkçası eğitime bu konuda destek verilmesinden dolayı hem belediye başkanı olarak hem de Bornova'daki hayırsever iş dünyasına çok teşekkür ediyorum. Fakat bu sadece portalı hazırlamakla değil, bu insanların evlerine internet, altyapı ve tablet türü gereçleri de sağlamakla yükümlüyüz. Ancak eve gittiğin zaman kapıyı çalıyorsun, içeriden 3 tane çocuk çıkıyor. Üçü de okulda. 3 tane tablet vermek lazım. Çok mümkün değil. En azından bir tanesini vermek lazım. Biz şu anda bu envanter içerisinde bu yolculuğa çıktık. Bu yolculukta bize sizlerin desteği çok kıymetli. Emin olun şu 40-50 tabletin içerisinde bir öğrenci, bir öğrenci bakın, iki değil. O evden okuyarak çıksın ve bir meslek sahibi olsun, bu ülkeye fayda sağlasın. Bundan daha büyük mutluluk yok.
Emin olun. Biz bunun peşindeyiz. O yüzden ben hayırsever olan iş dünyasına, sivil toplum örgütlerine tekrar teşekkür ediyorum. Bunları çok doğru yerlere tespit ettiğimiz yerlere teslim edeceğimizi göreceksiniz. Ve bunu yaptıkça daha fazla bu konuda hayırsever insanın katkı koyacağını düşünüyorum. Çünkü bu ülkede en önemli konulardan bir tanesi güven.
Evet.
Güven. Belediyelerde ya da kurumlarda insanlar bir şey verirken acaba yerine ulaşıyor mu sorusu vardır.
Hep aynı şekilde.
Bu belediyede ve İzmir'deki diğer İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımızın da yaptığı çalışmalarda bu güveni fazlasıyla halka yansıttığımızı söyleyebilirim. Depremde de bunun yansımasını herkes gördü. Bu açıdan ben tekrar size teşekkür ederim.
Adam alamıyor. Dışarı çıkarma şansı var mı onu dışarı çıkarma? Evin dışına.
Başkanım, biz de Ege Soğutma Sanayicileri ve İş Adamları Derneği olarak bu depremzede çocuklara evlerinde kaldı her şeyleri. Bir şekilde onlara ulaşabilmek adına, eğitimlerini devam ettirebilme adına karınca kararınca bir şeyler yapıp getirmeye çalıştık. Eğitim bu ülkenin geleceği. Eğitim olmadan hiçbir şey olmaz maalesef. Elimizden geldiği kadar bir şey yapmaya çalıştık ama biraz önce başka bir belediyemizde yine başkanımızla konuştuğumuzda sorumluluğumuzun daha büyük olduğunu fark ettik. Şimdi buradan döndükten sonra tekrar bulunduğumuz iş ortamlarında inşallah bu sayıyı daha da yukarılara çıkartmak için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Tüm Türkiye'de de bu sektörün farklı kurumları var. Onlarla da görüşerek yine inşallah tekrar geleceğiz buraya. Güray Başkanım, siz bir şey söyleyecek misiniz?
Başkanım, biz sivil toplum kuruluşu olarak aslında önce şahıs olarak sonra sivil toplum kuruluşu olarak bu yaşadığımız afet sonrası nasıl yardımcı oluruz, nasıl destek oluruz vatandaşlarımıza, işte belediyelerimize diye çok çırpındık diyeyim. Ve yaptığımız bağışların şahıs olarak olsun, dernek olarak olsun yaptığımız bağışların doğru yere gidip gitmeyeceği konusunda demin sizin de bahsettiğiniz gibi bir endişe taşıyorduk. Ama sizlerin gayretini görünce, doğru çalışmalarınızı görünce, Büyükşehir Belediye'mizin, Bornova Belediyesi'nin çalışmalarını görünce ve sizi de dinledikten sonra inanın artık gönlümüz çok rahat. Bu bağışlarımızın doğru yerlere gideceğini öğrenmek bizim için çok büyük bir mutluluk. Bu bizim için bir şevk olacak inanın. Özellikle bu dijital dershane konusunda sizden aldığımız bilgiler, ben hem üyelerimize anlatacağım bunu, hem de yönetim kurulunda bunu dile getireceğim. İnanın çok büyük bir teşvik olacak bu bize. Bu bir başlangıç olarak görelim bunu. Bunun devamını mutlaka getireceğiz ve getirmeliyiz de bir iş insanları olarak.
Bu bizim görevimiz, ülkeye olan görevimiz, şehrimize olan görevimiz. İnşallah bunun devamı gelecek başkanım.
Çok güzel ifade ettiniz. Teşekkür ederim. O yüzden her tablet bir öğrenci kampanyası çok değerli olacak. Sivil toplum örgütlerinin bu konudaki desteği çok kıymetli. Neden? Bu ülkede krizlerin olduğunda çıkışlar hep sivil toplum örgütlerinin desteğiyle olmuştur.
Bravo başkanım.
Ben 7 tane kriz yaşadım. Hep bunu gördüm. Bu açıdan her şeyi devletten bekleyen değil, bu iş dünyasında bu sorumluluğu alan bütün herkesle, paydaşlarla bu işi el birliğiyle yukarı taşımamız lazım. Ben tekrar tüm iş dünyasına, ESİAD ailesine teşekkür ediyorum. Kesenize bereket diyorum efendim.
Çok sağ olun.
İstedim. İlginiz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun diye. Veriliyordu yani orada. Dün buraya geldiler.